Huawei Band 6 ve Honor Band 6'nın neredeyse birebir aynı cihazlar olduğuna daha önceki videolarımızda değinmiştik. Bu videomuzda da kordonları ve şarj cihazları ortak kullanılıyor mu konusuna değinmeye çalışacağım. Kordonu çıkartmak için ince uçlu bir tornavida kullanmak kolaylık sağlıyor. Kordonu tutan klipsi altından iterek yerinden çıkartıyoruz. Çıkartırken dikkat etmek gerekiyor. Bazen fırlayabiliyor şu anda olduğu gibi. Bu şekilde klipsleri çıkarttıktan sonra kordonları yerinden ayırabiliyoruz. Her iki cihazda da kordon bu şekilde çıkıyor. Her iki cihazın kasa ölçüleri ve kordon yapıları birebir aynı. Sadece yüzeysel farklılıkları bulunuyor. Şimdi kordonları değiştireceğim. Huawei'nin kordonunu Honor'da, Honor'unkini de Huawei'de kullanacağım. Evet, gördüğünüz gibi iki cihazın da kordonları birbirleriyle uyumlu. Her iki cihazın şarj aparatları da birbirleriyle uyumlu. Yani ortak bir şekilde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.